Hepinize merhaba arkadaşlar, ben KaanKraft arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar dört gigabayt RAM'li, on gigabayt depolama alanı ve yüzde iki yüz arkadaşlar C P U yani G P U'su olan arkadaşlar sunucu oluşturacağız. Yani M S'i de çok iyi arkadaşlar, sunucu da çok iyi. Tamamen ücretsiz. Sadece bir tek, e, sorunu var. yedi yirmi dört olabilir ama bot yaparsanız, yani ben bunun botunu ya-, yaparsanız yedi yirmi dört olabilir. E, bu sunucuda birazdan göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar açıklamalar kısmında M C server host nokta com yazıyorsunuz. Giriyorsunuz. Bunu bu şekilde ekranlarınıza geliyor arkadaşlar. Ee, direkt buradan M C yani direkt buradaki linki vereceğim arkadaşlar size. Buraya geldikten sonra burada sign up diyorsunuz. Ve kayıt oluyorsunuz. Çok kolay isim, e, posta ve şifreniz oluştuktan sonra da hiçbir doğrulama kodu istemeden direkt giriyor zaten arkadaşlar. Hiç kayıt olmadıysanız tabii o e-mail adresiyle ve isimle, ismi, e, eşleşen birisi yoksa. Ve buradan sign up dediğim zaman arkadaşlar benim direkt, e, video öncesi oluşturduğum hesaba gelecek ve oluşturmayla şu an uğraşamayacağım için direkt ben giriş yaptım arkadaşlar. Mesela ben bunu şu şekilde kapatayım. Bu ekrana geldikten sonra, kayıt olduktan sonra direkt bu ekran gelecek. Burada Configure New Server var. Buna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra buradan Bedrock, Java ya da Proxy olarak seçiyorsunuz. Ben Java'yı seçiyorum. Sonra ben burada Purpur'u seçiyorum. Hatta şöyle ben bir geri geleyim. Ee, vanilya yapacağım arkadaşlar. Burada isme hiçbir şekilde dokunmadan, yani dokunmayın aman, sonra da değiştir. Sonra değiştireceğiz arkadaşlar bunu. Şu an değiştirirseniz, e, hiçbir şekilde next butonu gelmeyecektir buradaki. Onun bilgisini vereyim. Buradan ikonu seçebilirsiniz ama bu ikon hiçbir şekilde bir işe yaramıyor aynı şekil. Ama seçmeniz gerekiyor. Burada Let's Play diyorsunuz. Yani direkt isim veriyorsunuz, geçiyorsunuz. Yani orada G-, e, yazılım türünü seçip geçiyorsunuz arkadaşlar. Yani pek bir şey yapamıyorsunuz. Yani sunucuyu oluştururken. Ama sunucuyu oluşturduktan sonra yapabiliyorsunuz. Size başta bot yaparak yedi yirmi dört yapabileceğiniz yer arkadaşlar burası. Siz bir saat içinde arkadaşlar sunucu açıkken ya da kapalıyken fark etmiyor ama açıkken, e, yani açıksa bu süre dolduğu zaman arkadaşlar sunucu kapanacak. Yani sunucuyu otomatik kapatıyor. Ama botu yaparsanız mesela her kırk dakikada bir gel buna ba-, bas diyen bir bot yazarsanız arkadaşlar yedi yirmi dört yapabilirsiniz tabii ki de bu şekilde. E, ama yani bir saatte bir şey yapması yani bence daha iyi. Çünkü mesela kırk dakika oyna, kırk dakika sonra gelin siteye bir daha basın arkadaşlar şuraya. Yani pek bir zorluğu yok zaten. Şimdi buradan tekrar, e, versiyonu listede yani vanilya olarak, Fabric olarak da değiştirebilirsiniz arkadaşlar buradan. Bizim server I P'miz burada arkadaşlar. Yani bunu kopyalayalım şu şekilde hemen.
Şu nereye gitti şey? Kopyaladım. Böyle ekstra port ne adres diyor ama bunlar boş iş arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde bir işe yaramıyor. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi dört gigabayt RAM, yüzde iki yüz G P U yani C P U, on gigabayt da depolama veriyor arkadaşlar. Buradaki şeyleri sizlere göstereyim arkadaşlar. Zaten burada da yani buradan işiniz yok zaten arkadaşlar. Burada konsol diye bir yer var. Konsolda da konsol arkadaşlar. Yani burada mesela O P, Kaan, Kraft yapabilirsiniz mesela arkadaşlar. Onun gibi şeyler. File Manager ve yani dosyalar arkadaşlar. Bu dosyalara siz uzaktan bağlanabiliyorsunuz ve buradan silebiliyorsunuz ve ekleyebiliyorsunuz. Ama bu başka videonun konusu. Bu videodan hemen sonrasında arkadaşlar bu, e, dosyaya File Manager olan bu server jar, server properties ve sonra dünyayı oluşturan world'ları nasıl değiştirebilirim, nasıl şey yapabilirim, onları da size bir, yani bir sonraki videoda göstereceğim zaten. Yani buraya erişeceğiz yani farklı bir uygulama sayesinde ama buradan mesela ben buna tıkladığım zaman download diyor ama mesela World dünyası, yani dünyanızı buradan indiremiyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde, e, text türü arkadaşlar dosyaları indirebiliyorsunuz ama normal, e, klasörleri indiremiyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir sıkıntısı var. Yani o bakımdan biraz kötü. Şimdi burada database ve database'i bilen kişiler zaten bunu hemen kolay bir şekilde yapabilir arkadaşlar. Database'i ben bilmediğim için arkadaşlar hiçbir bilgi ol-, bilgim olmadığı yüzden geçiyorum. Settings var arkadaşlar. Burada ismine mesela Kaan Kraft yapacağım. Mesela şuraya da Kaan Kraft. Nerede bu kesme işareti? Servere. Gördüğünüz gibi buradan da ikon verebilirsiniz. Burada da game mode şey buralara da sonra da sonra ayarlayın arkadaşlar. Burada online mod var bakın. Online mod açıksa sadece Minecraft'ı satın alan kişiler girebilir. Kapalıysa, e, orijinal olmayan kişiler de girebilir. Ben şöyle kapatacağım. Yani açsam da girerim ama yani kapalı dursun arkadaşlar. Yani sunucuya zor yormasın. Yani burada team var. Yani bu grup, yani başka birisi gelip sizin teamınıza katılır. Bu sunucuyu açabilir, kapatabilir. Öyle şeyler var herhalde. Var yok tam bilmiyorum. Yani herhalde vardır diye düşünüyorum yani arkadaşlar. Burada da database, bu arada bir daha geliyorum ve burada KaanKraft olarak değiştiğini görebiliyorum. Şimdi arkadaşlar burada, e, konsola gelip burada mesela start yazalım bakalım. Start Start yazalım. Olmadı tabii ki de buraya <laughs> tıklamanız lazım. Start butonuna tıkladım ve direkt, e, sunucumu açmaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Bu açarken arkadaşlar biz Minecraft'a girelim. Zaten buradan ana sayfadan arkadaşlar buradan portu yani I P'mizi arkadaşlar şu şekilde kopyalamıştık. Minecraft'a gelelim bakalım arkadaşlar. Sunucu listesine gör. Buraya düzenle diyeceğim. Bunu bende işim yok arkadaşlar şimdi bununla. C T R L V diyorum ve bununla sunucuyu ekliyorum arkadaşlar. Ee, şu an sunucuyu açmaya, yani sunucuya e, ulaşmaya çalışıyor ama ulaşamayacaktır hemen. Ulaştı ya da şu an gördüğünüz gibi KaanKraft'ın serveri dedi. Giriyorum. Tabii ki sunucuyu yeni açtığım yüzden arkadaşlar biraz geç girebilir. Yani ilk giriş anında girmeyebilir arkadaşlar. Yani tamamen sunucu tabii ki de yeni bir sunucu oluşturduğu yüzden arkadaşlar biraz ondan e, şey olabilir arkadaşlar. Burada help dediyse sunucumuz açılmış demek, açılmış demektir arkadaşlar. Bakalım bizim yani şu an girmişiz zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi. Mesela blok kıralım. Şu an hayatta bakın arkadaşlar. Hiçbir lag'ı, pingi yok arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi hiçbir şekilde pingi, lag'ı yani şeyi yok arkadaşlar. Mesela şuradan şu suyu atlamaya çalışacağım ama atlayamadım. Yeniden do dedim. Yani gördüğünüz gibi bizim bloklar bir buralarda bir yerlerdedir herhalde. Neyse. Yani bu şekilde sunucunuzu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoda arkadaşlar belki bunun chunk'ını, yani zaten onları sizlere göstereceğim. Bir dahaki videoda göstereceğim arkadaşlar. Yani dosyalara erişim kısmından zaten dosyalardan değiştirebiliyorsunuz chunk'ını. Bunun chunk'ını şey yapmaya göstereceğim. Hatta şu an şu şekilde bir kendime O P vereceğim arkadaşlar. Şöyle yollayalım. Şu şekilde de creative yapalım kendimize arkadaşlar. Şu şekilde bir çıkalım bakalım. Yani chunk'ını sizlere göstereceğim. Şöyle çıkalım. Gördüğünüz gibi on. on chunk'ta abi. Mesela şu şekilde mesela yirmi beş yığın, aha otuz iki yığına çektim arkadaşlar. Değişmedi. Mesela görüntü ayarını ona çekelim. on oldu. Bakın değişmedi ama e, ondan düşürdüğüm zaman değişti. Yani bunu chunk'ını otuz ikiye çekeceğiz biz ileride arkadaşlar. Yani bu şekilde arkadaşlar sunucu oluşturabilirsiniz. Lagsız. Yani dört gigabayt RAM, yüzde iki yüz C P U ve on gigabayt hafıza depolaması olan sunucu çok iyi arkadaşlar. Yani, yani on kişiyle bile oynayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomda bu kadar da bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.